Merhaba arkadaşlar. Son günlerde Android telefon ve tabletlerde uygulama açarken kapanma sorunu yaşamaktayız. Bununla ilgili kısa bir çözüme ulaştık. Alternatif olarak bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Öncelikle Play Store açıyoruz. Uygulamaların ve oyunların bölümüne hesabım bölümünden ulaştıktan sonra güncellemeler kısmına tıklayıp burada bulunan Android Sistem WebView güncellemesini yaparak ve Google Chrome güncellemesini yaparak sorunu çözmüş oluyoruz. Bunu yaptıktan sonra telefonu yeniden başlatmanızda fayda var diye düşünüyorum. Bundan sonra uygulamanızın kapanmadığını göreceksiniz. Eski Android web sistem uygulamasında bir hata oluştuğunu düşündüğümüz için bu güncellemeyi yaptıktan sonra o durumun çözüldüğünü gördük. Bunu size yardımcı olacağını düşünüyorum. Kanalımıza abone olmayı, gönderimizi beğenmeyi unutmayalım lütfen.